بالقرآن نور قلبي بالقرآن.
İslam eğitiminde temel metot sevgi ve şefkattir. Çocuklarla önce sevgi bağı kurmalı, onların gönüllerine girmeliyiz. Zor kullanmak ve dayak atmak son çare olarak uygun görülmüştür. Çocukları dövmeyeceğiz, dayak atmayacağız. Peki nasıl terbiye edeceğiz? Biz zannediyoruz ki çocuk iki şekilde terbiye edilir. Döverek ve bağırarak. Hayır. Allah Resulü nasıl terbiye ettiyse biz de öyle terbiye edeceğiz. Bakıyoruz ki Allah Resulü önce kendini sevdirdi. İnsanların gönüllerine girdi. Ondan sonra tebliğe başladı. Sevdirmek neden önemli? Çünkü çocuk sevdiği insanı taklit eder ve sevdiği insanı dinler. Sanatçıları, futbolcuları taklit ediyorlar. Niye? Sevdikleri için. Çocuk mutlaka birilerini sever. Ebeveyn ile çocuk arasında sevgi bağı vardır. Bu bağ kopunca başkasına bağlanır, başka sevgilere yönelir ve ondan beslenmeye, onu taklit etmeye, onun dediklerini yapmaya başlar. Çocuğuna mutlaka sevgi göster. Çünkü sevgiden uzak kalan çocuk en yanlış yerde bile sıcaklık hisseder. Ayrıca sevgi kalbin kapısını açar. Kalp açılmadan yapılan eğitim sadece kulakta kalır.